Başkadır, inkar etmek başkadır. Adam bunu da kullanıyor şeytan. Hızlı okuyayım mı bunu? Bak. Adem-i kabul bir lakaydlıktır. Şu. A, B, C, Ç, D, A, B, C, Ç, D, E, F, G, K, L, M diyor değil mi? Alfabetik olsun diye kafamızda kalsın. A. Adem-i kabul nedir? Yani vurdum duymaz. Ben din benim hobim değil dedi bir tanesi bana öyle dedi. Dedim Allah ile nasıl, ara nasıl dedi. Böyle bir hobim yok dedi. Tabii ya. Yani hobi zannediyor böyle. Hoplatacaklar işte öyle. Görecekler işte nasıl hoplatacaklarını. Bir de kabul adem var. Yoktur diyor ama iddia ediyor. A, B, C, C'den şey yaptım bak. A'dan başla ya lakayt. Adem-i kabul bu. Adem-i kabul külliyata çok geçer. Yani ben bu işte ya ama benim böyle bir din min yok diyor. Adem-i kabul bir lakaydlıktır, bir göz kapamaktır ve cahilane bir hükümsüzlüktür. Bu surette çok muhal şeyler onun içinde gizlenebilir. Onun aklı onunla uğraşmaz ama inkar ise o adem-i kabul değil, belki o kabul ademdir. Bir hükümdür. Kabul adem bak. Niye yaptım alfabetik ki hafızamızda kalsın. Başlangıç kolaydır. Adem-i kabul A. Ya ben bu işte yokum kardeşim. Bak din min benim problemim değil. Adem-i kabul bu kolaydır. Bir de kabul adem var. Yani ABC sonra o inkar ama o da yani bu da dinsiz o da dinsiz ama iddialı bir dava. Kabul ediyor. Kabul adem. Kabul ediyor. Yoku. Tamam. Bu hükümdür. Onun yani şeytan bunu karıştırıyor biliyor musunuz? Adem-i kabulle kabul ademi insana karıştırtıyor. Mesela uygulaya şey yaparsak yani düşerek düştük günah işledik. Bu adem-i kabulden kaynaklanıyor bizden. Yani lakaydlık yani dinsizlik olsun diye yapmamışız. Allah'a isyan olsun diye yapmamışız onu. Düşmek. Onu bize kabul adem olarak gösteriyor. Sen bilerek yaptın, isyan etmek için yaptın diyor. La havle. Şu korkunça bak. Şu cinayeti görüyor musunuz? Mesela adam televizyon seyretti. Adam internete rezilliğe girdi. Düştü yani. Veya namaza geç yattı 11-2'de tabii ki kalkamaz. Sen zaten kalkamayacağını biliyordun. İsyan etmek için. Sen Allah'a isyan etmek için o videoyu izledin. O nerede? Ben düştüm nerede? İşte adam bunu karıştırtıyor. Şeytanın bu özelliği bu. Bir tane okuyayım şeyini. Onun aklı hareket etmeye mecburdur. Yani böyle bir şey mi diyor? Yok. Fiile döndürdüm psikolojiye.
Fikri hareketi değil. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır, sonra inkar ona ettirir. Akıl sen ona teslim etmedikçe inkar olmuyor. Günah işleyebilir. Allah yoktur diye iddia olamaz. Ediyorsa aklı teslim etmiş. Akıl yok onda. Ne var? Zeka var. Akıl alınmadan inkar olmuyor. Akıl varken inkar olmuyor. Akıllı. Zaten içki de aklı devre dışı yaptığı için kebairlerden olmuş. En büyük hikmet o.
Abi aklı hareket etmek vesvese değil miydi? Aklı hareket etmek, düşünmek.
Yok. Akıl taakul ya.
Evet.
Vehim var orada. Yani vesvese kalbidir. Vehim aklidir. Yani dimağa aittir. Vehim şu, dimağın 7 mertebesi, soğan kabuğu gibi tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Yani ikinci mertebe tasavvur var ya, vehim orada. Tamam. Taakkul da üçüncü mertebede.
Zekavet nerede abi?
He?
Zeka nerede?
Zeka bu taakkulün içerisindeki 30 küsür tane sıfatın bir sıfatıdır. Zeka. Yani akıl mastar kendisi. Mesela ben. Mesela benim bir sürü özelliklerim var. Merhametli, şefkattir, hayamdır, şudur budur. Ha, onlardan bir tanesidir zeka. Onun için intihar edenlerin %100'ü zekidirler, akıllı değiller. Akıl devre dışı olduğu için. Zekiler böyle şeydir. Zeka öne geçerse bunların psikoloji sorunu olanlardır. Mesela örnek vereyim. Hiçbir hayvan, hiçbir çocuk, hiçbir deli psikoloji sorun yaşamaz. Daha şey gelmedi. Bazı sorunlar var. Çocuktan belki bazı doktorlar diyebilir. Çocukta bazı psikoloji sorunu çocuklar var. Onlar zoraki yüklenen çizgi film ve film çocuğu böyle kendisi gıybet veya başka bir şey yapmak için anne başının belası olarak gördüğü için çocuğu alıyor. Televizyonun karşısına böyle oturttuğu için çocuktaki psikoloji sorunu oluyor. O dayatma. Doğasında, çocuğun doğasında buluğ çağına kadar böyle bir sorun olmaz. Oluyorsa anne ve baba sorumludur. Ona empoze etme, o da kaidenin dışındadır. Demek ki deli hayvan çocukta psikoloji sorunu yoktur. Bu da neyi gösteriyor? Akılları bali olmadığı için. Eğer zekaları da, demek ki zeka öne geçerse, zeka. Peki zeka ile akıl arasındaki fark neydi?
Zeka bugüne bakar, akıl ileriyi görür.
Bak iyi.
Vahye tabi.
Akıl vahye bağlanırsa
Çok güzel bu da akıl, bir insanın zekası mı var, aklısı mı var? Eğer bir insanın dimağı vahye bağlıysa akıllıdır. Ya ben bilirim, buna ihtiyaç duymasa zekidir.
aklı yapana bağlayan.
Bu eli yapan elden önce vardı. Gözü yapan bu gözden önce gözü görmesi lazım. Bu aklı yapan da bu akıldan önce aklı yani ilmi olması lazım. O zaman bu aklı yapana bu aklı bağlamak akıllılıktır. Vahiy. Bu akılla ben kendimi idare ederim. Böyle bir ihtiyaç duymamak zekavettir. Vahye tabi olan akıllıdır. Mesela saf, saf insanlar var böyle. Saf Müslümanlar var. Kur'an okur, namaz kılar. Ona millet dalga geçer. Ama ötekisi 40 yerden yılanı sokar çıkarır. Devleti dolandırır. Ahmet'i Mehmet'i kantardan eksik sakat şeyleri eşya İstanbul'dan toplar. Esnaf, Anadolu'nun esnafı uyanığa bak ya zannediyor. Çok akıllıymış. Defoluları ucuza alıyor. Orada dükkanda normal mal gibi satıyor. Çok zeki. Poşete koyuyor şeyi. Yukarıdan aşağı kefeye bırakınca kefe hem ağırlığı hem basınçtan aşağı iniyor. Yukarıdan aşağı bırakıyor. Tartıdan şey yapıyor. Uyanık. <laughs> Allah Resulü ne güzel demiş. Aldatan aldanandır. O aldanan var ya, o aldatandır işte diyor. Zaten değildir.
Aldatan bizden değil.
İşte bundan dolayı o hadis malum biliyorsunuz. Aldatan, bizi aldatan bizden değildir. Niye? O kimdir? Akılsız kimdir? Güya uyanıklık yaptığını zannedendir. Ahmak yani.
Hasan abi, Müslüman olmayanlar akılsız mıdır?
Müslüman olmayanlar akılsızdır kesinlikle. Zekidirler. Çünkü aklın iktizası imandır. İman olmayan yerde akıl yoktur.
Teslimiyet, akıl teslimiyet güzel.
Çünkü aklı teslim, evet. Onlara zaten Kur'an ne diyor? Yakilun, takilun, efele tefekkerun, efele. Yok mu? Aklınız ne olmuş diyor. Akletmiyorlar mı? Ne kadar az düşünüyorsunuz. Onların akılları yok mu diyor. Zaten ne diyor bak ne diyor? Diyor ki burada da cevap vereyim sana. Onun aklını elinden alır sonra inkar ona yutturur. İnkar etmiyor mu Allah ve peygamber?
Allah akılla bilinir.
Akılla bilinir tabii. Zekayla sürülür, iz sürülür. Bak Allah inkar ediyor değil mi? Muhammed inkar ediyor. Bak ne diyor burada? Bu noktada bak. O halde senin gibi bir şeytan onun aklını elinden alır. Aklını aldım. Ondan sonra inkar ona yutturur. Ha işte. Akıl alınmadan inkar olmaz.
Peygamberin bir 13. şuada şöyle bir hadisi var biliyorsunuz. Küllü nâsi mecnûnun alâ kaderil hava ihtilafil cunun. Bütün insanlar delidir diyor ama delilik derece derecedir. Ne demek altında anlatıyor? Bize söylüyor. Allah'a ve ahirete iman edeceğiz. Yakin niyetimiz olacak ama rahatça günah işleyeceğiz. Bu diyor günah işleme nispetinde insanlar delidirler. Ne kadar günah işliyorsan o kadar delisin. Küllü nâsi mecnûnun alâ kaderil hava ihtilafil cunun. Yani delilik derece derecedir. Bu Müslümana ait. Allah ve ahirete inanacaksın. Değil mi? Kefenlendiğin zaman hesaba abi şimdi biraz önce ne anlatıyorsun, ne anlatıyorsun? <laughs> Kefenlendiğin zaman hesaba çekileceğiz. Ama rahatça o gün hiç nazar almadan günah işliyorsun. Ha, günah anında akıl yoktur. Zekavet vardır. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunu sileriz. Eğer uygun değilse. Ben tanıdıklarım ve bu kadar cenazesinde bulundum. Cenazesinde, taziyesinde, yıkamasında yani bulundum. Çok tahmin ederseniz çok çok bana fazla geliyor her tarafa. İntihar edenlerin bulundum. İntihar edenlere bulundum çok. %90 yok. %100'ü zeki insanlar kendilerini idare edemedikleri için, zeka hakim olduğu için, akıl hakim olmadığı için, yani akıl varken intihar mümkün değil. Korkmayın. Onun için şeytan şöyle kandırır psikolojisi olarak. Bak aklın gidecek ha. Aklını gidecek diye korkutuyor değil mi? Aha gidecek aklın. Mesela bir kadın vardı. Çarşıya gitmiyor. Niye? Şeytan diyormuş ki bak diyor çarşıda dolaşırken aklın giderse evin yolunu tutamazsın. Evin orada nereye ne yapacağını bilemezsin. Kimseye de bir şey diyemezsin. Genç kadınsın. Kötülük yapar sana. O peki yolunu bulamazsan 3,5 yaşında kızım var. Tamam. O da anne gelmeyince aç, kapı kapalı, boşanmış zaten. Çocuğuyla yaşıyor. O çocuk bağırır bağırır ağlar, kimse olmadığı için açlıktan ölür. Sen de orada akılsız olduğun için ya Bakırköy işi yaparlar ya birileri istismar etmek için seni bir yere götürür. Neyi nereden bağlamış, neyi nereden bağlamış. Bu kadın dışarıya çıkamıyor. Gerçi netice itibariyle çarşı pazara çıkamaması iyi ama <laughs> psikolojisini ne alaka? Çünkü peki niçin korkuyor? Allah'a tevekkül ve teslimiyet olmadığından. Allah zaman. Yani sanki evdeyken aklımı ben tutuyorum. Çarşıya çıkınca aklım gidebilir. Gidemez mi? Yok. Peki evde aklın gitse çocuğa da bakamazsın ki. Aklın gitse de çocuk gene aç yani. Sırf çarşıda çocuk aç değil ki. Yani aklı mukayyet kendisi zannediyor. Allahsız düşününce böyle. Peki.
Diyor ki halde senin gibi bir şeytan onun aklının elinde alınır, sonra inkar ona yutturur. Hem ey şeytan batılı hak ve muhali mümkün gösteren, bak batılı hak, muhali mümkün gösteren 8 sıfat. Bizdeki 8 sıfatı aktif ediyor. Adamda donmuş 8 sıfattır şeytan. Bizdeki şeytan aktif ediyor. Gaflet, dalalet, safsata. Görüyor musunuz? İnat, mugalata, mukabere ve ihval ve görenek gibi şeytani desiselerle çok malatı intac eden inkar ve küfrü o bedbaht insan suretindeki hale yutturmuşsun. Var mı?
İnsan zor değil mi?
En fecisi hangidir abi bunun?
Efecisi yok. Bir tanesini sen söyle. Bir tane söyle bana. Hangisi olabilirse.
Ben söyleyeyim Hasan abi. Mesela bir an kalbimden geçen benim inat oldu. Kibirdendir. Allah'ın en nefret ettiği insanlar.
İnat. Mesela bu 8 tane de en rezili bu inat dedi. Başka arkadaşlar ki kim ne söyleyecek? Bence şu daha tehlikelidir ama bir cümle söyleyecek.
İnkar.
İnkar var mı burada?
Dalalet.
Yani dalalet var.
İnat var.
He?
İnat var, inkar yok.
İnkar yok. Buradan söyleyeceksin. Yok mu? Yok.
Görenek var.
Görenek. Niçin bir cümle söyle? Ha millet, ben kendisini yaşamıyor, başkasını yaşıyor. Ben seni şey yapayım. Kendisi ne derler diye araba alıyor, ne derler diye giyiniyor vesaire, tamam mı? Misafirler için televizyon almış, kendisi almıyor.
Mukabere olabilir.
Takkemi alıyor.
Mukabere. Kibirlenmek.
Mukabele, kibir.
Değil mi? Allah kibirden o şeye düşmedi mi ilk yani şeytan?
Kibir. He. He.
Esas şeyi o.
Kibirlendi. Peki başka?
Mugalata.
Mugalata ne demek?
Münafıklık.
Münafıklık.
Mukabele abi. Elven şeytanın büyük bir sıfatı.
İşte biraz önce Osman söyledi onu. Başka? Murat'ım hangisi?
İğfal olabilir abi ya.
İhval olabilir diyor. 2-3 kelime istiyorum senden. İhval. Efendim doktorum alacağım seni. Doktorumu söyleyeyim.
Gaflet abi.
Gaflet niye?
Doğru yolda gidiyorum zannediyor. Yani gaflette doğru yolda gidiyor. Kurtuluş yani kurtuluş o yol.
Bu yani batıl hak görüyor. Gaflet, evet. İhvalı şey yap. Onu bak iki izah etti biraz.
Bozmak abi de neyi bozmak yani her şey bozulabilir yani.
Peki 2, 3, 3-4 dakika müsaade eder misiniz ihval hakkına girsem?
Olur abi.
Lazım olur. Ama burada kalacak ve tehlikeli bir şeyler varsa onu s**siniz, yayınlamazsınız. Size kalsın. İhval. Bir insan kendini ihval eder.
İki, ailesi ihval eder. Bir cemaati ihval eder. İhval. Bozar. Şeytanın çift cinsidir şeytan. Kendisinden kendisine döller, iki cinsiyeti de var, iki organı da var. Kendi kendine döller, kendi kendine hamile kalır, doğurur. Karı kocası yoktur. Kendisi hem karıdır hem kocadır. Ha? Şimdi bunu bize uygulayalım. Bu ay ve şaşırdık değil mi? Aynı böyleyiz. Kendi yapar putunu kendi tapar. Yani biz üretiriz düşüncelerle, biz korkarız. İhfa ediyoruz kendimizi. Hı?
Şeytani oluyor.
Dışarıda değil. Tamam. Mesela ailede ihva. Yani kusura bakmayın ama dini olduğu için anlatacağım. Yani beraber iken kadın o anda başka erkeği hayal etse, erkek de başka kadını hayal etse, çocuk bilavelet olur ruhen. Kasten olursa, hatıra gelirse değil. Kasten ve bizzat teveccüh ederse. Yani bizzat hayır. Bak çocuğu, doğacak çocuğun ruhunu ihval ediyor. Bozuyor. Döllüyor. Cemaate uygulayın ihvali. Haset. Tenkit. Adavet. Tamam. Başka ne sayabilirsiniz? Gıybet. Bunlar ihvaldır. Karşıki tarafı ihval eder. Mesela seni başka ihval edeyim. Muhammed. Şey var ya, Hüseyin. Senin hakkında nelerdir? İhval ediyor. Döllüyor. Bak, Meryem, kulak, kelamla döllüyorum, iksir. İnandırırsam maya. İksir maya. Aklı dima dölleyene iksir. Kalp döllenirse maya. Şimdi sana anlattım bak. Bu Meyrem. Meyrem. Seni dölledim. Uyduruk İsa. Ağzımdan doğuruyorum. Sen karşıya atıyorum sana. Seni tekrar seni döllüyorum. Yani Meyrem dölleniyor. İsa'yı doğuruyor. Ölü gönüller diriliyor. Bunun tersi. İhval. En korkuncu da kendisini ihval etmesidir. Vehim ve vesvese Şu. Kasten değil. Kasten, amden böyle sık sık tekrar ederek öyle batıl şeyleri tasvir ede ede diyor. Safi zihinler iklal oluyor ya. Safi zihinlerimizi videolarla, televizyonlarla ihval ediyoruz ruhumuzu. O ruhtan da çocuk doğuyor. Bila velet, gayrimeşru. O çocuk adı vehim ve vesvese. Ruhun gayrimeşru çocuklarıdır.